Yatay sürtünmesiz bir düzlemdeki noktasal K cismi aynı düzlemdeki F bir, F iki, F üç kuvvetlerin etkisiyle hareket ederken T sürede hız değişimi delta V kadar oluyor. Buna göre cisme F üç kuvveti etki etmeseydi aynı sürede hız değişimi ne kadar olurdu diye sormuş. Şimdi arkadaşlar T süredeki hız değişimi dediğimiz zaman aslında ivmeden bahsetmiş oluyoruz. Yani e, bu üç kuvvet etki ettiği zaman ivmemiz delta V bölü T şeklinde olacaktır. Şimdi e, bu kuvvetler ne kadar ivme kazandırıyor? Bunu da F eşittir M çarpı A bağıntısından bulmaya çalışalım. Şu anki bileşke kuvvetimiz nedir? Bakalım arkadaşlar. Şimdi burada F bir ile F ikiyi toplayacağım. Bunları toplayabilmem için şöyle birazcık kareleri uzatmak istiyorum. Şöyle. Şimdi F birin ucuna F ikiyi ekleyelim. F iki, bakın şunu aynen buraya getirdim. Daha sonra F üç'e ekliyorum. Şuraya kadar geldi. Bileşke kuvvetimiz de şuradan itibaren başlıyor. Şu noktaya kadar geliyor. Kaç birim arkadaşlar bu? üç birim değil mi? O zaman üç F eşittir M çarpı A yazabilirim. Peki şimdi F üç kuvveti uygulanmasaydı diyor. Öyleyse ben ne yapayım? Şu F üç kuvvetini uygulamadan e, bu bileşkeyi bulalım. F üç kuvveti şu en son çizdiğim şu çizgi değil mi? Bunu buradan kaldırırsam o zaman burada bitmiş oluyor. Yani F bir artı F iki buraya gelmiş oluyor. Dolayısıyla bileşkeyi çizdiğim zaman da ne oluyor? üç birim yerine dört birimlik e, bir bileşke çıkıyor. Buna isterseniz R üssü diyelim. Öyleyse ne yapacağım ben burada? dört F diyeceğim değil mi? dört F eşittir M çarpı A, A bir olsun ya da A üssü olsun burası. Şimdi ben buradan A üssünü çekersem ne yapalım? Bunları taraf tarafa oranlarsam F'ler gidiyor, M'ler gidiyor. A üssü eşittir. dördü bu A'nın yanına çekiyorum. dört A. üçü de çaprazdan aşağı çekiyorum. dört A bölü üç oluyor. Şimdi zaten e, A'yı biz delta V bölü T dediğime göre e, bu dördün e, yanına A yerine ne yazıyorum? Yukarıdan delta V bölü T'yi yazıyorum. Delta V bölü T. Dolayısıyla aynı süre içerisinde ne kadar yer, e, hız değişimi yapmış oldu? dört bölü üç delta V kadar hız değişimi yapmış oldu. Cevabımız bu durumda D şıkkı olacaktır. Arkadaşlar yukarıda V kare eşittir iki çarpı A çarpı X bilgisi verilmiş. Bu hareket konusunda öğrendiğimiz zamansız hız formülü. Şimdi şekilde yedi kilogram, iki kilogram ve bir kilogram kütleli cisimler var. Bunlar serbest bırakıldığı zaman K cismi yere çarptığındaki hızı ne olur diye soruyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada F eşittir M çarpı A'dan ivmemizi bulalım. Şimdi kuvvet nedir? Bakalım arkadaşlar. Bunun bir ağırlığı var. yetmiş Newton. Bunun bir ağırlığı var.
on Newton. Bir de buradan bir ağırlık var. yirmi Newton. Fakat bu ağırlık tabii ki şu anda eğik düzleme açılı bir şekilde gelmiş. O nedenle bileşenlerini ayırmamız gerekir. İki tane bileşeni var. Bizim işimize yarayan bileşen buradaki. O da nedir arkadaşlar? Her zaman eğik düzlemde şu açının sinüsünü alıyoruz. Yani yirmi çarpı sinüs otuz diyoruz. Bu da yirmi çarpı aşağıda sıfır virgül beş yazıyor bakın. E, sıfır virgül beş o da eşittir on Newton çıkar. Şimdi buradaki kuvvetlerden yetmiş çeken kuvvet, hareket ettiren kuvvet. Buradaki on ve buradaki on da geriye doğru çeken kuvvetler. O zaman ben ne yazmalıyım buraya? yetmişi artı olarak yazmalıyım. Şu iki tane onu da eksi olarak yazmalıyım. Eşittir M A. M dediğimiz zaman şu anda ben bütün sistemin içerisindeki kütleleri e, ve onların ağırlıklarını dahil ettiğime göre ne olacaktır burada? yedi, iki de buradan dokuz, bir de buradan on. on kilogram var. Çarpı A. Peki ne çıktı şimdi buradan? yetmişten yirmi çıkartırsak elli eşittir ona, A eşittir beş çıkar. yirmi beş metre bölü saniye kare. Şimdi bundan sonra e, dinamikle işimiz bitti. Hareket kısmına geçiyoruz. Yani şuradaki formülü kullanma zamanımız geldi. O da nedir? iki çarpı A çarpı X. Bizden hız istediği için e, geri kalanları yazarsak cevabı bulacağız. Mesela ivmemizi beş bulmuşuz. Yazacağız buraya. Yol ne kadar? sıfır virgül dört metre. sıfır virgül dört yazacağız arkadaşlar. Şimdi ne çıkar buradan? iki kere beş on e, çarpı sıfır virgül dört dört yapar değil mi? O da eşittir V kare. Buradan da V'yi çektiğimiz zaman iki metre bölü saniye çıkar. Cevabımız da B şıkkı olacaktır. Arkadaşlar kütleleri iki M, dört M, üç M ve üç M olan P R S T cisimleriyle oluşturulmuş sistem düzgün doğrusal hareket yapıyor. Şimdi bu kelimeyi çok önem veriyoruz arkadaşlar bu kelimeye. Çünkü düzgün doğrusal hareket demek sabit hızı demektir. Sabit hızlı olması için de net kuvvetin ne olması gerekiyor? Sıfır olması gerekiyor. Şimdi e, bu sistemde hareket yönü bu şekilde. Net kuvvet de sıfır olduğuna göre e, kesinlikle burada bir sürtünme kuvveti var arkadaşlar. Çünkü buradan aşağı doğru çeken iki tane kuvvetimiz var. üç M G ve üç M G. Toplamda altı M G'lik bu kuvvetimiz var. Eğer sadece bunlar olsaydı cismimiz, cisimlerimiz ivmeli hareket yapardı. Fakat öyle bir şey olmuyormuş. Demek ki sürtünme kuvveti var. Hatta sürtünme kuvvetinin değerinin de şuradaki üç ile üçün toplamı altı M G olduğunu söyleyebiliriz. Böylelikle sisteme etki eden net kuvvet bu haldeyken sıfır olduğunu anlıyoruz. Şimdi neler yapılıyor? Hareket nedir? P T cisimlerini aynı anda sistemden çıkarmak. Şimdi arkadaşlar bakın. P cismini sistemden çıkardıysa, çıkardığınızda burada altı M varken şimdi ne oldu? dört M var. Peki bu neyi değiştiriyor? Tabii ki sürtünme kuvvetini değiştiriyor. Çünkü sürtünme kuvvetinin formülü arkadaşlar K çarpı N'di. Yani E, buradaki N, e, buradaki cisimlerin ağırlıkları kadar büyüklüğe sahip. Şimdi siz altı tane ağırlığı dört ağırlığa indirmiş oluyorsunuz. O zaman sürtünme kuvveti değişmez mi? Tabii ki değişir. altı M G'lik olan sürtünme kuvveti dört M G'ye düşer. Nasıl bu altıdan dörde iniyorsa bu da altıdan dörde iner. Artık yeni sürtünme kuvvetimiz dört Newton. dört M G. Bu tarafa bakalım. Burada da T'yi ortadan kaldırdık. O zaman çeken kuvvetimiz altı M G'ydi. Şimdi ne kadar? üç M G. Şimdi arkadaşlar bakın, hareket etmekteyken biz bu e, işte eylemi gerçekleştirdik. Burada üç M G'lik çeken kuvvet var. Diğer tarafında dört M G'lik geriye doğru çeken kuvvet var. Şimdi geriye doğru çeken kuvvet artmış olmadı mı şu anda? Yani daha önceden eşitlik vardı. Şimdi geriye doğru çeken kuvvet e, ileri doğru çekenden daha fazla oldu. O zaman buna ne anlama geliyor? Bu cisim geriye doğru çekildiği için yavaşlıyor anlamına geliyor bu sistem. Yani siz eskiden F böyle çekerken F S eşittir F böyle çekiyordunuz. Bu durumda sabit hızla gidiyordu. Daha sonra siz e, bunu daha büyük bir kuvvet haline getirdiniz. F'den işte dört bölü üç F'ye falan getirdiniz. Ne oldu? Yavaşlama hareketi oluştu. Çünkü net kuvvet oluştu buraya doğru. Değil mi? Bir cisme etki eden net kuvvet hareketin tersi yönde çekerse cisimler yavaşlamaya başlar. Şimdi cismin, cisimlerin, sistemin hızının azaldığını öğrendik. Şimdi burada bakın bir cümle geçiyor. S cisminin birim zamanda aldığı yol azalır diyor. Şimdi birim zamanda aldığı yol nedir? Ee, tanım olarak nedir arkadaşlar? Birim zamanda alınan yol sürattir, değil mi? Yani bir anlamda da hızın azaldığını bize söylemiş oluyor. Biz de zaten hızın azaldığını bulmuştuk. Dolayısıyla ikinci ifademiz doğru. Sisteme etki eden net kuvvetin büyüklüğü artar diyor. Evet, zaten başlangıçta net kuvvetim sıfırdı arkadaşlar. Sıfırın dışındaki her rakam net kuvvetin arttığı anlamına gelir. E, burada da sıfırdan belli bir rakama e, ulaşmış bir net kuvvet görüyoruz. O nedenle net kuvvetimiz arttı. R cismi düzgün yavaşlar ve durur diyor. Evet, şimdi net kuvvet var olduğu zaman, yani sıfırdan vara geçtiği için ne olacaktır? Bir ivme oluşacaktır. İvme ne demektir? E, yavaşlama, hızlanma demektir. E, bu sistemde geriye doğru çeken kuvvet e, olduğu için yavaşlama olacaktır. İleri doğru çeken bir kuvvet değil. Öyle olsaydı hızlanma derdik ama e, geriye doğru çekildiği için ne olacaktır? Yavaşlayacaktır ve tabii ki yavaşlamanın sonunda da duracaktır. Dolayısıyla arkadaşlar bu da doğru. Cevabımız bu durumda E seçeneği olacaktır. Arkadaşlar şekildeki sistemde yalnız cisimler arası sürtünmeli olup sürtünme katsayısı sıfır virgül beştir. K cismi büyüklüğü sekiz N olan F kuvvetiyle itildiğinde L cisminin ivmesi kaç metre bölü saniye kare olur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle şöyle bir yorumu yapmamız lazım önceden. K cismine F kuvvetini uyguladığımız zaman L'nin üzerinden kayıyor mu kaymıyor mu? Bunu bilmemiz lazım. Bunun için buradaki sürtünme kuvvetini bir bulalım.
K çarpı N'den sıfır virgül beş çarpı yirmiden on Newton. Şimdi on Newton'u geçirmeden biz bunu üzerinden kaydıramayız ki daha da fazla bir e, kuvvet olması gerekir. Bizim uyguladığımız kuvvet ise sekiz Newton'luk bir kuvvet. O zaman e, K'nin L'nin üzerinden kayma şansı yok. Öncelikle bunu bir tespit ettik. E, bundan sonra e, tekrar bütünü için bir ivme bulmamız gerekiyor. O da F eşittir M çarpı A'dan. Kütlemiz bütün için konuştuğumuz için sekiz çarpı ivme eşittir kuvvet. O da sekiz. A eşittir. Buradan ne çıkıyor arkadaşlar? bir metre bölü saniye kare. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki sistem ok yönünde hareket ederken N cismine etki eden net kuvvet altı Newton'dur. Buna göre S bir S iki iplerindeki gerilme kuvvetleri için ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar buna etki eden net kuvvet altı ise demek ki şöyle bir durum söz konusu. Bunun ağırlığı otuz. Burada ip gerilmesi var. Bu da yirmi dörtmüş ki bunların net kuvveti altı olmuş. Yani otuz eksi yirmi dört eşittir F net. E, o da eşittir altı Newton, ancak bu şekilde çıkar. Yani biz neyi bulduk şu anda? İp gerilmesini bulduk. Onu buraya da yazabilirim. Fark etmez. Şimdi bu ip gerilmesini bulduk ya. E, aslında ivmeyi de bulabiliriz çok rahatlıkla. Nasıl bulacağız peki ivmeyi? O da F eşittir M A'dan. Sadece buraya baksak yeterli zaten. Net kuvvetimiz altıymış. Kütlemiz üç. Öyleyse ivmemiz kaç çıkıyor? iki metre bölü saniye kare. Peki buradan e, bunun ivmesi buysa tabii ki bütün sistemin ivmesi aynıdır. O zaman ben S bir ipi için konuşacak olursam, e, S biri e, kuvvet olarak düşünürsem eğer S bir eşittir M A'dan iki çarpı ivmemiz iki, yani ne çıkar? dört Newton çıkar. S iki için konuşacak olursam S iki eşittir M A'dan. E, istersek bu arkada kalanların hepsini aynı anda alabiliriz. Toplam sekiz kilogram yapıyor. İvmemiz yine aynı şekilde iki. Buradan da on altı Newton çıkıyor. Demek ki cevabımız arkadaşlar dörde on altı E şıkkıdır. Yalnız yatay düzlemin sürtünmeli olduğu sistemde üst üste konulan sekiz kilogram ve iki kilogram kütleli iki cisim doksan Newton'la çekilmiş. Yayda oluşan maksimum gerilme kuvveti on iki Newton'dur diyor. E, cisimler başlangıçta durgun olduğuna göre yatay düzlem ile cisim arasındaki kinetik sürtünme katsayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada önce yaydaki gerilmeden başlayalım. Burası on iki Newton. E, o zaman iki kilogramı on iki Newton çekiyorsa F eşittir M çarpı A'dan ivme bulunabilir. on iki eşittir iki çarpı A, A eşittir altı metre bölü saniye kare.
Bu iki kilogramlık cismin kütlesi olduğu, e, ivmesi olduğu gibi aynı zamanda sistemin de ivmesi. Dolayısıyla e, ben sistem içinde F net eşittir M çarpı A'yı yazabilirim. Buradan da F net'ten kasıt aslında burada doksan var ama bir de sürtünme kuvveti var tabii ki. Soru zaten bununla ilgili. O nedenle doksan eksi F S olarak yazmam gerekiyor. Eşittir kütlemiz toplam on çarpı altı e, şeklinde yazdım. Şimdi buradan F S kaç çıktı arkadaşlar? otuz Newton çıktı. Burası altmış, burası doksan. Farkı otuz. Şimdi bizden istenen e, sürtünme katsayısıydı. O zaman e, F S eşittir K N, yani o da K M G şeklinde yazarsak otuz eşittir K çarpı M G. M'den kasıt bakın burada on Newton var, on kilogram var. E, çarpı bir de yer çekimi ivmesi var. on toplamda yüz yapar. Buradan da K eşittir, pardon çarpımda yüz yapar. Buradan da K eşittir otuz bölü yüz. Bu da sıfır virgül üç yapıyor. Demek ki arkadaşlar cevabımız C şıkkı olacaktır. Arkadaşlar şekilde K L P cisimleri serbest bırakıldığında ok yönünde bir hareket başlıyor. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Şimdi öncelikle burada e, kuvvetlerimize bakalım. Mesela burada üç K M ağırlığımız var. M G ağırlığımız var. Burada da e, M G kadar ağırlığımız var. Bunda da ağırlık var fakat çeken bir kuvvet olmadığı için onu yazmama gerek yok. Peki şu anda bir ivme hesaplaması yapalım bakalım. İvmemiz ne çıkacak? F net eşittir M çarpı A'dan. üç M G buradan, M G buradan. E, net kuvvetimiz nedir? üç M G eksi M G eşittir. M ne kadar? üç M, iki de buradan beş, bir de buradan altı. altı M çarpı A'yı bulduk. Şimdi şurası arkadaşlar F net. İsterseniz şöyle iki M G diye onu düzgün bir şekilde yazalım. Eşittir altı M A. Bakın iki M G kadar net kuvvet var. Şimdi üçüncü öncüle bakarsak sisteme etki eden net kuvvetin büyüklüğü L'nin ağırlığı kadardır diyor. Şimdi L'nin ağırlığı zaten iki M G ya. iki M bir de yer çekimini alırsanız iki M G ağırlık var. Burada da iki M G çıktığı için F net. E, dolayısıyla bu ifade doğrudur diyebiliriz. Şimdi devam edelim ivmeyi bulmaya. Bunlar sadeleşti. A eşittir ne çıktı arkadaşlar? G bölü üç çıktı. Şimdi birinci öncül diyor ki K cismini etki eden net kuvvet ağırlığından büyüktür diyor. Şimdi ben e, buradaki net kuvvetin denklemini yazmak istesem e, şu anda K için yazıyorum arkadaşlar. Sadece K'nin olduğu yere bakıyorum. E, F net eşittir M A'dan M G bölü üç çıktı. Bakın e, ağırlığı M G kadar ama e, net kuvvet M G bölü üç kadar. Dolayısıyla net kuvvet ağırlığından küçük. Burada büyüktür dediği için bu ifade yanlış oluyor.
L cismini etki eden net kuvvet P cisminin ağırlığından küçüktür diyor. Şimdi buranın net kuvvetini bulalım. Ee, şu anda L için yapıyorum. F net eşittir iki M çarpı A. Ee, yani iki M G bölü üç. Şimdi ne demişti burada? P cisminin ağırlığından küçüktür demişti buna. Yani iki bölü üç M G P'nin ağırlığından küçük mü? Evet, üç M G'den daha küçük bir rakam bu değil mi? Öyleyse bu ifade doğrudur. Cevabımız da bu durumda arkadaşlar D seçeneği olacak.